Selam arkadaşlar, YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi takımımla birlikte oynuyorum. Kendi kulübümden arkadaşlarla.
How may I help you?
Pancım, sen de hazır versen başlasak artık.
Ooh, five percent discount on select.
Hadi bakalım. Arkadaşlar abone olup like atın, yorum atın. Bunu yapmayan beni izlemesin lütfen. Hadi bakalım.
Open for business.
Şimdi birazcık cam açık diye ışık vuruyor suratıma da. Kusura bakmayın. Hadi bakayım.
Open for business.
Dayı bizi öldürdü ama turu kazandık. Ali helal sana.
Open for business.
Hadi bakalım.
Open for business.
Şurada bir aga var. Oğlum üçü birden çekti lan beni. Nasıl oldu o iş? Tamam, bu tur onlarda. Sıkıntı yok.
Hashtag.
Hadi bakalım, bunu kazanan bütün saygıyı alır.
Open for business.
Heyecan yaptım. Neredesiniz abi? Bak o lavuk da uzun vuruyor. Şimdi onu vurduk. Bak şu geliyor bize. Vurduk. Ne yapacağız şimdi? Ya arkadaşımız mefta oldu.
Open for business.
Şu fıs fıslı bizi yendi ya. Alicim zor işin ama sıkıntı yok ya. Sağlık olsun. Bunlar bizden iyiydi. Hemen şimdi Yeni oyuna girdim. Bakalım başlayacak mısınız gençler?
Let's uncover the mystery of history.
Evet. Yeni oyuna girdik. Kayıttayım hala, ona baktım da bazen atıyor beni uygulamadan. Hadi bakalım artık arkadaşlarımızla güzel bir galibiyet alalım.
My mind is clear.
Güzel birini aldık. Bak biri orada. Güzel. Kazandık.
My mind is clear.
Abi internet mi kasıyor? Bir yavaşladık.
Geology rocks! Geology rocks!
Sen onu yer misin agam? Geliyorum.
My mind is clear.
Güzel, kazandık. Hemen bir daha hazır verin bakalım arkadaşlar.
Geology rocks!
Sen de dostum. Şimdi rakiplerde bakalım arıza var mı?
Geology!
My mind is clear.
O spreyi nasıl yapıyorlar? Burada.
My mind is clear.
Güzel. Tek oyuncuları kaldı. Agam sen onu yersin.
Geology rocks!
Güzel. Canımız biraz az kaldı. Birazcık pusalım. Ali. Sendeyiz aga. Kusura bakma, ne yapayım? Oynayamıyorum o kadar.
Ali Reis. Aga be. Evet, şimdi yine kazanan bütün saygıyı alıra döndük. Üzülme agacım. Şimdi nereden geliyorsunuz? Ben şuraya pustum. Abi hanginizle ilgileneyim? Birinizi öldürdüm. Biri beni öldürdü. Evet, teke tekteler. Sedat altı bin canlı, bizim elemanımız dört bin beş yüz canlı. Kanka senin oradan kaçman lazım. Aynen. Menzil atacaksın sen. Vur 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 vur. Çok güzel. Vur kaç vur kaç. Zaten çok az kaldı canı. O bombalara değmeyecek, aşağı yolda olacak. Zaten illa çıkacak oradan.
My mind is clear.
Oo, kaçmış. Çok güzel bir karşılaşma dönüyor da. O arkadaş mecbur o gelecek öyle. Aga ölüyorsun aga. Agam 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 girmeyeceksin oraya. Orada zaten öleceksin. Olsun. Hadi bakalım bir karakter değiştirelim mi? Bir tane de yeni açmıştık. Neydi o? Ha, o açılma aşamasındaydı.
Let's go explore!
Yanlışlıkla çıktım. Hadi bakalım. Hazır verelim. Yanlışlıkla buradan bak çıktık ya. Tam ekranı alalım. Bu arada oyunlarıma bakabilirsiniz. Yeni oyunlarım var. Onlara gireceğiz. Şimdi tam ekranı alayım. Hadi başlayalım.
My mind is clear.
Let's see what's buzzing!
Şuradan geliyorlar genelde. Ben şöyle pustum abi. Oğlum o ne lan öyle?
My mind is clear.
Güzel. Kaç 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 kaç.
Take a chill pill.
Sık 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 sık. Kaç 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 kaç. Sık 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 sık. Oğlum ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Biri, birinin veletleri var.
Take a chill pill.
Bunu kaybettik. O veletleri saldırmayın onlara.
Let's see what's buzzing!
Oğlum çok az canım kaldı la.
Buzzing.
Kaçmam lazım biraz. Şuraya atayım. Zaten tek kişi kaldı. Hadi gidelim onu alalım. Sağa sola sıkıyoruz. Bak beni öldürme, beni öldürme ya. Beni öldürdü lavuk. Agalarım yersiniz siz onları. Aynen.
Let's see what's buzzing.
Güzel turu kazandık. Benim de kendimi geliştirmem gerekiyor yani. Agalarım çatır çatır oynuyor.
Take a chill pill.
Güzel. Buraya da bakalım. Burada da değil. Karşıda.
My mind is clear.
Ona bir vurduk. Güzel. Kazandık abi.